Arkadaşlar merhaba. Nereden merhaba diyoruz Hiracığım? Hafsa bebek izin vermiyor konuşmama. Nereden?
Antika. Bu ne?
Kapadokya'dayız. Nevşehir Kapadokya'dayız.
Kapadokya'dayız.
Ya konuşamıyor, konuşmak istiyor, bağırıyor. Bugün otelde ilk günümüz arkadaşlar. Bugüne dair vloglar çekeceğiz. Neler yaptığımıza dair çok güzel, muhteşem yerler var. Peri bacaları var. Peri bacalarının içerisine gireceğiz. Onların hepsinin videolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama sabah kahvaltısını yaptıktan sonra önce Hira havuza girmek istedi, yüzmek istedi. Hafsa bebek biraz havuzdan korkuyor. Alıştırmalar yapıyor, sudan korkuyor. Anneciğim sen bebek havuzuna. Sen bebek havuzuna orası, orası ablanın havuzu, tamam mı? Orası ablanın havuzu.
Benim havuzum değil ki anne.
Efendim anneciğim?
Benim havuzum değil.
Senin havuzun bak. Şu anda sadece sen varsın. Buraya genelde gezmeye geliyorlar. Peri bacalarına ve daha birçok alanlara. Havuz bölümü o yüzden sadece bize ait gözüküyor. Oh, vur bakayım bacaklarını. Vur bakayım anneciğim. Oh, çok güzel. Hiracığım sen de vur bakayım <laughs> bacaklarını anneciğim.
Giremiyorum. Alıştım da işte.
İlk, ilk atlayış zordur ya.
Atladım ki.
Oh, girdi. Büyük havuz. Hafsa bebek sana burası tehlikeli anneciğim. Sen küçük havuza. Bak ya. Orası sana. Oh.
Anne
Sen ben, sen böyle gel anneciğim. Ay büyük havuza girmeye çalışıyor. Hem korkuyorsun hem öyle yapıyorsun. Nasıl olacak? Oh abla düştü. Abla düştü. Diğer videolarda görüşelim arkadaşlar. Çok güzel vloglar yapacağız. Oteli gezdireceğim size Hira ile beraber. Aha gidiyor. <laughs> Gidiyor. Görüşmek üzere. Atla bakalım Hiracığım. Bir.
gözüm yok.
Gözlüğün nerede?
Neyse gerek yok.
Gözlüğün orada, istiyorsan al. Bir, ama o tarafa doğru kafanı çarparsın. Dikkat et. Bir, iki, üç. Hop. Yavaş. Vuracaksın anne. Efendim. Hop düşecek o şimdi. Bak düşecek, ondan sonra ağlamaya başlayacak.
Korkumdan çok güzel atlayamadım.
Ah gözün. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.